Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Yasemin haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Yasemin haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Yasemin haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Yasemin haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla sen saçını kuruttuysan Yasemin haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun ve gibi koktun Yasemin haydi şimdi uykuya